Geçen gün X'te bir paylaşım gördüm. TOBB ETÜ yemekhanesinde tatlı olarak strudel çıkmış. Bir öğrenci de altına "Rektör bir şeyler deniyor." diye yazmış. Görür görmez aklıma Quentin Tarantino'nun Inglourious Basterds filmi geldi. Eminim siz de o sahneyi bir yerlerde görmüşsünüzdür. Sosyal medyada sık sık dolaşır. Restoranda Nazi subayı Hans Landa ve Johanna masada otururlar. Landa garsona dönüp "Bir Apfelstrudel, kaymaklı olsun." der. O an masadaki atmosfer bir anda değişir. Kaymakla birlikte gelen o tatlı izleyici için hem leziz bir görüntüye dönüşür hem de bir gerilimin başlangıcına. Çünkü Landa'nın gözleri tatlıdan çok Johanna'nın yüzündedir. Amacı ise Yahudi kültüründe yasak olan bu tatlıyı yiyip yemeyeceğine bakıp bir Yahudi'yi daha avlamaktır. Sadece 6 dakika süren bu sahne sinema tarihinin en gergin anlarından biridir. Peki bir tatlı nasıl oluyor da ortamı bu kadar geriyor? Çünkü sahnenin arka planında Yahudi mutfak kurallarının, yani kaşrutun kritik bir detayı var. Et ve süt ürünleri birlikte tüketilmez. Sütlü bir şey yedikten sonra etli bir şey yemek için beklemek gerekir. Tabak, örtü, ağız temizliği gibi ayrımlar hassastır. Tatlının içinde ise hayvansal domuz yağı vardır ve kaymakla aynı tabakta sunulmaması gerekir. Landa'nın özellikle kaymakla ısrar etmesi, hatta süt siparişi vermesi Johanna için masadaki her lokmayı bir sınava çevirir. Gerginlik tam da burada doğar. Sıradan bir tatlı karakterin kimliğine işaret eden sembolik bir araca dönüşür. Buradan Strudel'in kendisine geçelim. Apfelstrudel Avusturya mutfağının klasiklerinden. Viyana denince kahveyle birlikte anılan tatlılardan biri. Hatta rivayete göre İmparatoriçe Elizabeth, yani Sisi, Demel Pastanesi'nden Strudel'i gizlice saraya getirtirmiş. İnce hamuru, elma, tarçın basit gibi görünür ama Viyana pastacılığının alameti farikasıdır. Bir üniversitenin yemekhanesinde karşınıza çıktığında bile zihinde o sahnenin kapısını aralayabilen Strudel aslında yalnızca bir tatlı değil, hafızayı, kültürü ve sinemanın o keskin gerilimini masaya çağıran küçük bir hatırlatıcı. Bazı tabaklar sadece doyurmaz, hikaye taşır. Bu da onlardan biri.